BAD 80 derece, DAC 60 derece, BD uzunluğu AC eşit alfa, yani C açısı kaç derecedir demiş bize. Bu soruda C'den 20 derecelik bir açı çiziyorum. İkizkenar bir üçgen oluşturdum. 140, 20. O zaman AB'yi kestiği yere F diyelim. F açısı da 20 olacak. AD'yi kestiği yere de N diyelim. N açısı da o zaman AFN üçgenine bakarsak 20, 80, 80 üçgeni ikizkenar bir üçgen oluyor. AF uzunluğu AC'ye eşit. Bunlara 1 diyelim. AC 1, AF 1, BD de 1. Şimdi FN de 1 olacak. Çünkü 20, 80, 80 üçgeni çıktı. Bu sefer ne yapıyorum? D'den FC'ye paralel olacak şekilde bir doğru çiziyorum. Buraya da K diyelim. Şunlar paralel olsun. O zaman burası da 20 derece. Bütünleri de 160 yazayım buraya. Şimdi AFN benzerdir. AFN benzerdir AKD'ye. KD uzunluğuna X diyelim. O zaman X birden daha büyük oluyor. Bir içeride çünkü. X birden büyük. Şu BKD üçgenine baktığımız zaman da 160'ın gördüğü 1 ise demek ki X birden daha küçük. O zaman bu bir çelişki. Demek ki çizdiğim FC ile BC çakışık oluyor. Yani C açısının tamamı 20 derece olmuş oluyor.